Dünyadaki içme suyunun %50'si, sanayi için gereken suyun 1/3'ü, sulu tarım için ihtiyaç duyulan suyun ortalama %40'ı yeraltı sularından karşılanıyor. Tarım, endüstri, içme suyu, enerji üretimi ve ekosistemler için hayati önem taşıyan yeraltı suları artan nüfus, su talebi, iklim değişikliği ve insan faaliyetleri nedeniyle her geçen gün daha fazla tehdit altında kalıyor. Yapılan araştırmalara göre dünya nüfusunun ortalama 1,6 milyarlık kısmı güvenli ve temiz su kaynaklarına erişimde sorun yaşıyor. Yaklaşık 4 milyar insan ise yılda en az bir ay boyunca ciddi su kıtlığı çekiyor. Bu durumu çözüme kavuşturmak için her yıl 22 Mart tarihinde kutlanan Dünya Su Günü, suyun hayatımızdaki önemini hatırlamak ve su kaynaklarımızı korumak için bir fırsattır. Gelecek nesiller için temiz ve sağlıklı bir su kaynağı sağlamak için bugün harekete geçelim. Su kaynaklarına sahip çıkarak suyun rüyasını gerçekleştirelim.